Evet arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyoruz. Soruda bize ilk Osmanlı Sarayı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. A şıkkına baktığımızda İshak Paşa Sarayı'nı görüyoruz. Arkadaşlar, İshak Paşa Sarayı 18. yüzyılda özellikle inşa edilen Osmanlı Devleti'nin ilk ısıtmalı sarayıdır. B şıkkına baktığımızda Bey Sarayı'nı görüyoruz. Bey Sarayı kalsın arkadaşlar. C şıkkında Yıldız Sarayı verilmiş. İnşaatına Yıldız Sarayı'nın 3. Selim döneminde başlatılmıştır. Ve özellikle Sultan Abdülhamit, 2. Abdülhamit döneminden itibaren de yönetim merkezi olarak kullanılmıştır. D şıkkında Topkapı Sarayı verilmiş. Topkapı Sarayı arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne yaklaşık 400 yıl boyunca Fatih döneminden itibaren yönetim merkezi olarak kullanılmış olan bir saraydır. En fazla kullanılmış olan saraydır diyoruz. E şıkkına baktığımızda ise E şıkkında Beylerbeyi Sarayı verilmiş. Beylerbeyi Sarayı arkadaşlar 19. yüzyılda Sultan Abdülaziz döneminde özellikle yönetim merkezi olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar, B şıkkına geri dönelim. Bey Sarayı Orhan Bey döneminde inşa edilmiş. Osmanlı Devleti'nin özellikle ilk sarayıdır. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı olmuş olacak arkadaşlar.